Bende nur var, nur.
Ne nur var lan orospu çocuğu.
Oğlum içimin güzelliği yüzüme vurmuş.
Velhasıl kelam Adil'cim, e, sen belden aşağı çalışıyor, belden yukarısı çalışmıyor. E,
Ben felçli olmak istemiyorum kardeşim. Artık başka bir şey olmak istiyorum.
Ya oldun, kafan vurdu.
Sikerim, hep benim kafam vuruyor ya.
Malsın çünkü. Bütün musibetler senin başına geliyor.
Kısmi felç olsam amını sikerim ortalığın. Anladın mı? Ya kısmi felç dedim hani kolum felç olsa sadece mesela veya ne bileyim.
kısmi felçsin işte.
Yok şu serçe yapan şurası felç olsun. Şöyle yapamam mesela. Amına koydum. Öyle felç.
Felçsin, yapacak bir şey yok yani. Belden aşağısı
Felç değil, ben
Oğlum
gitmiş.
felç olmayı kabul etmiyorum.
Allah'ın takdiri ilahisi. Sen ona şey yapamayacaksın. O diyeceksin, altın küreği vereceksin yani.
Tamam. Allah korusun da felç olması kimse.
Yani. Tabii olmasın. Kim? Ama işte oluyor yani insanlar.
Neyse babası babası diyor ki doktora, peki diyor oğlum diyor yani bu çocuk diyor böyle mi kalacak falan filan. Baba diyor yani hani çocuk itiraz ediyor, e, tedaviye cevap vermiyor, istemiyor. O yüzden böyle kalacak. Peki diyor bunun bir yan etkisi bir şeyi var mı? Vallahi diyor bir süre sonra diyor ölür diyor. Bu halde devam ederse diyor. Ondan
Çünkü
Öleyim amına koyayım.
sonra biz de diyoruz ki yani
beslenemeyecek bir şey. Belki şeyden mi tedaviye cevap ver?
Götümü siktireceğime ölürüm daha iyi. Götümü siktireceğime ölürüm, ölürüm, ölürüm daha iyi.
Tedaviye cevap ver.
Tamam mı?
Belki şeyle tedaviye cevap vermiyor yani.
Ölürüm.
Viyana'nın korumalarından sonra doktor hani az düşük doz mu? O yüzden mi acaba? Viyana
Sen kendini siktirir miydin?
istemiyor.
siktirim tabi ulan, Yaş- yaşamak çok güzel.
Allah senin belanı vermesin orospu çocuğu ya.
Gerizekalı.
İstemiyor.
Sen siktirir misin?
Sen sen kendin istemedin tedaviye, sen cevap vermedin.
Sen siktirir misin kendini? Sen siktirsen ne olur? Zaten sikim, kutu kadar götün var.
Oğlum ölmek ölmektense bir kere zaten bir şey hissetmiyorum amına koyayım.
Neyse Adil, durum ciddi. Bu işin ucunda ölüm var. Anladın mı? Böyle bir şey yaşamanı istemiyoruz. Başta da amca, ilk başta bu amca istemiyor bunu. Peki diyor eğer diyor madem öyle bu çocuğun kendi isteği ise diyor biz buna saygı duyarız diyor. O zaman diyor hemen diyor ben diyor jetimi göndereyim diyor. Anasını aldıralım diyor şeyden diyor. Modadan diyor.
Anamı karıştırma, ananı sikerim şimdi seni orospu çocuğu.
Gelsin. Hayır gelsin diyor oğlunu bir görsün diyor yani hani.
Son kez görsün amına koyayım.
Son kez görsün canlıyken diyor.
Ben sana ne lan orospu çocuğu, sana ne?
Bir sarılsın koklasın bir oğlunu görsün.
Benim abim alır gelir, o sikerim onun anasını da avradını da jetini de amına koymayayım şimdi.
Oğlum öleceksin amına koyayım. Annen son bir kez görmesin mi seni canlı?
Tamam görür.
Ulan adam sana güzellik yapıyor. A- acil getiriyor yani kadıncağızı sen
Ya
Ya yok, bu, buna iyilik yapmayacaksın ya.
ölmeden görürse.
Vallahi iyilik yapmayacaksın ama.
Yapmayacaksın işte. Yapmayacaksın iyilik. Neyse alıyor ananı getiriyor, tamam mı?
ya
Anneni getiriyorlar, annen çok üzülüyor falan filan bilmem ne. Ondan sonra peki diyorlar ne yapalım? Hemen buradan eee, jet hemen buradan jet süretiyle en yakın hastaneye götürelim.
oğlum annemi karıştırma. Ananı sikerim bak şimdi seni.
Orada hani bir şekilde ameliyat ameliyat bir müdahale etmeye çalışalım diyor adam. Adam yine iyi niyetli yani. Doktor da diyor ki yani en doğrusu o ama diyor hani bunun tedavisi var, boşuna uğraşıyoruz. Sen yok tedaviye cevap vermiyorsun. Hemen seni hastaneye götürecekler derken siz yatla yatla
Ben sikilsin diyorum amına koyayım.
Geri zekalı ya vallahi.
kaptırıyorsunuz gidiyorsunuz, tamam mı? Karıları marıları da şey öbür yatağa atmışlar. Şimdi yatta ben varım, sen varsın.
Doktor var. Doktorun babası var. Ondan sonra Aras var.
Annen var.
Senin annen var.
Anne senin annen var. Benim annem gelmiyor.
Benim annem yok.
Yok kardeşim.
Oğlum sen öl hayır ölürsün belki diye.
Önemli olan senin annen. Önemli olan senin annen. Beni en çok seven o.
Hayır. Ölü Hayır ölürsün belki diye.
Anladın mı? Ya o istemiyorum kardeşim.
Anne, anneciğin gelmiş yanında.
Gelmesin annem. Gelmesin kardeşim. Ya senin annen gelsin.
Gelmiş anneciğin yanında.
Ben senin annen gelsin, iyileşmezsem orospu çocuğuyum.
Oğlum çok önemli ameliyat.
İyile, iyileşirim.
Oğlum.
Anasını sikeyim iyileşirim.
Çok önemli bir ameliyata gireceksin, tamam mı?
Hayır. Senin annen gelecek. Ya sen ya ben son istek benim istek orospu.
Kendi istedi zaten annem. Dedi ki hemen beni aldırın dedi.
Ben senin annen istiyorum.
Hemen beni aldırın dedi. İki tane de yarım ekmek köfte yapmış getirmiş kadın yanında,
İstemiyorum. <laughs>
Başka bildiği bir yemek yok zaten.
tamam mı?
Ya orospu çocuğu o kadar. Ya anasını sikeyim oğlu. Sen denk geliyorsun kadın köfte yapınca.
Ulan
Hep ben
Ben seviyorum diye
sa
de köfteye denk geldim ya.
köfteyi yapıyor. Pilav köfte yapıyor kadın.
amına koyayım, her gün pilav köfte mi yenir ya?
E seviyorum ben orospu çocuğu. Sevmeyeyim mi? Seviyorum.
Neyse kadıncağız yarım ekmek için iki tane köfte yapmış.
Belki
Bunlar anneme söyleyeceğim seni ya orospu çocuğu.
Yapmışken bir şey demiyorum, kötü bir şey
Anamı
belki iyileşir.
demiyorum ya.
siksin anneme söyleyeceğim. Diyeceğim bu vitaminsiz orospu çocuğu.
Ne dedim? Kötü bir şey dedim mi ben?
Kadın da ne diyor biliyor musun? Yazık diyor o çocuk diyor çok zayıflamış. Ona diyor ekmek arası köfte yap götür diyor.
Ben kötü bir şey dedim mi?
Amına sen de orospu çocuğu.
Tamam, ben kötü bir şey...
Senin anan sikişmiş oğlum.
Ben <laughs> kötü bir şey dedim mi ben?
Senin anan sikişmiş. Bu orospuyu görüyor musun? Anneme söyleyeceğim oğlum seni yemin ederim. Diyeceğim ki anne sana küfür ediyor diyeceğim.
Oğlum ben kötü bir şey dedim mi ya? Ne küfür mü ettim ben şimdi?
Ediyor diyeceğim. Yemin ederim diyeceğim. Anamı siksin diyeceğim.
Ben küfür ettim mi şimdi?
Ediyorsun.
Hayır ben ediyorum ama.
Ettim mi?
Edeceksin. Sonunda edeceksin.
Hayır etmeyeceğim.
Bir şekilde orada bir şeyler olacak. Anasını siktim o. Seni sikerim hayatını.
Etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Ben senin anneni senden çok seviyorum kardeşim ya.
İstemiyorum kardeşim. Benim annem gelmesin. Ama bak benim annem gelmesin dedim bak gençsin artık.
Ben senin anneni senden çok seviyorum.
Oğlum bir dakika. Adam var orada ya. Oğlum bak diyorum ki ben diyorum doktor bir kere siksin iyileşsin.
Gelmeyecek.
Adam diyor ki hayır diyor. Ben diyor abine Daha cevap ver.
Tamam ben siktirmeye razıyım kardeşim. Götümü siktireceğime ölürüm daha iyi. Götümü siktireceğime ölürüm daha iyi.
Daha cevap ver.
Tamam ben siktirmeye razıyım kardeşim.
Abine
Ölürüm daha iyi. Ben doktor beni siksin. <laughs> Doktor annem gelmesin, senin annen gelsin geliyorsun. Doktor beni siksin. İyileşeceksem siksin. Ay iyileşeyim onun amını avradını sikerim ben nasıl olsa.
İyileş. Ya doktor. Doktorun babası mülk milyoner. Doktorun şekli senin kara kuru sikilen götünle mi uğraşacak amına koyayım?
Tamam kardeşim. Tamam siksin. Doktor siksin iyileşeyim ben ya. Bir siksin. Bir siksin bir iyileşeyim de.
Tamam kanka.
Ben neler yapıyorum amını sikim çocuğa.
İşte hayat o kadar basit değil abi.
Ne, ne demek lan?
Maalesef yine şanssızlıklar, talihsizlikler senin peşini bırakmıyor.
<laughs>
Tam seni İstanköy'e hava şey hastaneye, hayır hastaneye yetiştirirken sizin tekneye sizin tekneye korsanlar musallat oluyor, tamam mı?
Ya ben öleyim. Ben öleyim orası bir şey. Ya bırakın rahat rahat öleyim ananı avradını sikeyim. <laughs>
Korsan tekne geliyor bir tane. Siz de bütün karıları bırakmışsınız.
Somali'den gelmişler ama.
Tamam, bırakmışız orada. Ben varım, Aras var, doktor var, babası var, sen varsın, annem var.
Ya o kadar.
Altı kişi teknede.
Ya senin annen var, benim annem yok. Benim senin annen var.
Korsanlar geliyor diyor ki ya paranızı ya canınızı. E adam da tekneyle çıkmış, hiç öyle bir hesap yok yanında, bilmiyor hiç öyle bir şey.
Ya da ana amınızı.
Beş kuruş para yok. O zaman diyor hepinizi sikeceğiz. Korsanlar. Bizi de. Biz de varız işin içinde.
Amına koyayım. Biz de gittik abi. Sen alışıksın nasıl
Biz de varız işin içinde.
Tamam annem gelmesin.
olsa.
Sen, senin annen gelsin.
Annem var teknede.
Senin annen gelsin.
Maalesef var. Ben de çok üzülüyorum.
Oğlum o ananı sikerim.
İçim parçalanıyor.
Senin annen gelsin. Benim annem gelmesin kardeşim.
Oğlum sen ama ameliyat olacak olan sen.
Oğlum bak benim annem mübarek kadın. Ananı götünden sikerim şimdi senin
Hayır ben öne atılıyorum
Ben kötü bir şey
orospu çocuğu.
kanka.
demedim.
Hayır diyorum.
Anneme söyleyeceğim seni ya. Orospu çocuğum söyleyeceğim.
Hayır diyorum. Onu sikmeyin en, en önce diyorum beni sikin amına koyayım.
Tamam anneme söyleyeceğim. Anamı siksen seni anneme söyleyeceğim.
Sırf sırf
Diyeceğim ki bu orospu.
Oğlum ben kötü bir şey dedim mi?
De, orospu çocuğusun
Diyorum ki
Tekne kadrosunu sayıyorum.
demeyeceğim. Ben seni bilmiyor muyum? Sikerim ha.
Adamcağız, adamcağız olur ha senin başına bir şey gelir diye kadını almış özel jetlerle hemen getirmiş oraya.
İstemiyorum gelmesin kardeşim. Ben kendi ecelimle ölürüm.
Sen konuşamıyorsun ki felçlisin, kendi tercihin.
Sana ne orospu çocuğu? Ben ayağımla sikimle ben bir şekilde ona gelmedi getirip istemiyorum derim.
Sen hayır. Anlatamazsın işte. Sen kendi tercihindi.
Anlatırım.
Sen istedin bunu.
oğlum annenin karşısında öyle sikli taşaklı mı duracaksın amına?
Oğlum annemi karıştırmasın bak şu anasını, ananı sikeyim. Senin annen gelecek.
Oğlum ben bir şey demedim.
Oğlum ölen benim. Son istek benim. Ben senin anneni istiyorum ya.
Ben bir şey demedim ya.
Ben senin anneni istiyorum. Senin anneni siksinler tekneyi.
Oğlum bak ben kötü...
Korsanlar siksin. Cayır cayır siksinler ananı. Orospu çocuğu. Amına kodumun oğlu. Senin ananı siksinler.
Ben kötü bir şey demedim ya.
Niye benim anamı sikiyorlar? Orospu çocuğu sikerim ha.
Ben senin ananı sikiyorum.
Annemin teknede işi ne?
<laughs> Senin için gel.
Ananı sikerim bak senin. Bak beni sinirlendirme. Git oğlum. Git öpme ananı sikerim şimdi seni.
Senin için, senin için geldi.
Ya istemiyorum ya.
Ben demedim anne. Oğlum bak ağzıma o lafı bile al, annenle
Ya korsanlar niye geldi?
Tamam.
o kötü kelimeyi birleştirmiyorum bile.
Tekne tek
Aynı cümlede
Bir dakika bak.
tek korsan, korsanlar gelip hepinizi sikeceğiz demedi mi?
kullanmıyorum bile. O kadar saygılı bir insanım. Evet ama şartı var adamların.
Annem de teknedeydi. Orospu çocuğu.
Adamların şartı var.
Tamam ne şartı var?
Diyorlar ki ya içinizden bir tane kahraman seçin. Hepimiz onu sikelim.
Tamam ben en büyük beni sikin ya.
Tamam mı?
<laughs> Beni siksinler amına koyayım.
Kabul ettin mi? Siktiler mi seni?
Tamam siksinler.
Kabul ettin mi? Gel öpeyim.
Ettim ettim kanka.
Amına koyayım.
Ne oldu siktirmiyordun?
Sikerim anasını amına koyayım ya.
Ne oldu ne oldu hani siktirmiyordun?
O ayrı.
He?
İşler değişti.
İşin kötüsü, işin kötüsü.
İşler değişti. Kanka ben öne atılmıştım ama sen atıldın ama.
Lan sen onu bırak, işin kötüsü korsanların seni sikmesi senin işine yaramadı ya. Sen gene felç devam ediyorsun.
Nasıl yaramaz? Ya siktirsin gitsin ne felç alacağım amına.
Olmadı yaramadı, ille doktor lazımmış sana.
Yarama. Doktor da siksin. Cayır cayır siksin. Amına kodumun çocuğu. Ne istiyorsun? Neyin peşindesin?
Kanka. Anneni anneni
Son olarak doktor dedi ki babamın sen...
Siksin iyileşin ben alayınızı sikeceğim o teknede zaten.
Son olarak dok doktor...
Hepinizi amına koyayım bıçakla sokacağım bir kamerayı sikeceğim hepinizi orada cayır cayır.
Son olarak doktor diyor ki babamın diyor senin üstünde bunca aylık emeği var diyor. O da diyor bir kere sikiversin diyor.
Siksin o da siksin.
Hayır.
Kabul mü?
Ya da siksin. O kadar adamın parasını yedik.
Hemen doktor adam şey diyor.
<laughs> O kadar parası.
Diyor ki
<laughs> Hayır.
diyor ki ulan diyor annesinin
Ne olacak? İki sıkarız dişimizi. İki itilesil amına koyayım.
annesinin <laughs> senin hoşuna gitti amına koyayım.
Gitti lan. Anasını sik. Verdik verdik amına koyayım.
Kanka bari ben de sikeyim amına koyayım.
Siktin amına koyayım. Ya sen sikme.
Ya orospu çocuğu doktor sikti, korsan sikti, babası sikti.
Sen...
Bunca yıllık arkadaşı da.
Korumalar da var.
Korumalar korumalar geç zaten. Korumalardan sonra bu böyle oldu ama.
Alttan ısıtmalı bilardo masasında.
Yeter.
Arkadaş ya.
Amına koyayım ne sikme peşindeymişsiniz arkadaş ya.
Ya ben bir daha senle ben ben
İstiyor musun? İyileşmek istiyor musun?
İyileşmek istiyorum tabii.
En son baba sikince iyileşeceksin, kabul mü?
Tamam kabul ya.
İlk yapacağın iş ne o noktada?
Siksin.
şey yapıyor. Babası diyor ki şimdi diyor hani annesi de görmesin çocuğunu. Senin anneni yine jete koyup gönderiyor moruk.
İlk yap...
Neyse doktor geliyor tık tık tık. Babası geliyor tık tık tık. Ben geliyorum bana yok diyorsun.
Evet tabii annenin görmemesi lazım bu olayları zaten. Hemen oğlum ben anneni senin kendi annem kadar seviyorum.
Ya
Öyle bir şey yok.
Ben geliyorum kanka.
sen orospu, sen ne orospu çocuğusun? Sen, ben seni bilmiyorum amına koydum bunu.
Öyle bir şey yok.
Ben geliyorum ben de sikim diye bana yok gelme diyorsun amına koyayım. Böyle ayağınla şey yapıyorsun, itiyorsun beni amına koyayım.
Ondan sonra ayıldın. Kendine geldin ama öyle bir kütür ettin falan filan.
Ananızı siktim şimdi işte o saatten sonra yarrağı yediniz. Ondan sonra benim saltanatım başlıyor.
Bizim mi? Bizim ne, <laughs> bizim ne günahımız var?
Ondan... Ne günahım var amına koydun.
Ne yaptım ben, ne yaptım?
Aldın beni tekneden tekneye sürükledin. Ganyandan aldın tekneye soktun.
Kendin gittin.
A, ebemi siktirdin, götümü siktirdin benim.
Kendin gittin.
Daha ne yaptıracaksın?
Bak Adil, hatırlatırım, her seferinde söylediğim her şeyden sonra sana tamam mı kabul mü diye sordum ben. Sen her seferinde tamam dedin,
Yani.
Yarra...
kabul dedin.
Ama annemi siktin mi çocuğu?
Kumarhanelerde paraları yerken iyiydi.
Başka başka bir şey bırakmıyorsun ki.
Amına koyayım.
Teknede karılar oh oh, karşıdan öbür karılar gelin gelin, her şey iyiydi.
Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ta manitalara tık tık kayarken iyiydi amına koyayım.
Kayamadık ki. Nerede? Kaymadık. Kaymadan felç oldum.
Lan gittin amcık.
Karı daha yanaşıyordu. Tık gittim amına koyayım. İbnenin oğulları.
<laughs>
Bir
Hayır.
Götü olanı.
sikseydim.
Onun
Senin bulunduğun teknede de vardı. Senin
Ne vardı?
oğlum
bulunduğun teknede de hep karı vardı.
Ama hiç bahsetmedim.
adamla
Ama sen onlarla yetinmedin.
Yolda gelirken sikiştik mi?
Sen onlarla yetinmedin.
doktorun doktorun babasıyla dünyayı gezdin amına koyayım.
Diğer teknedekileri de istedin.
Bütün kumarhanelere girdin çıktın. Orada siktin.
Mala vurduk tabii. Kıyak yaptık siktim.
<laughs> Yani.
Sigorta da yaptırdın kendini asgari ücretten.
Herhalde. O gelecek için.
Yine adam da amına koyayım diyor ki hayır diyor S G K olmaz. Bir de diyor
Bak orospu çocuğu gitti sikti gitti, görüyor musun amına kodumun yaşlısı?
Kim?
Yaşlı.
Gitmedi, orada o da. Anneni gönderdi o sadece.
yaşlı ağlıyor amına koyayım için için.
Anneni gönderdi hemen. Bir jete bindirdi, anneni odaya geri gönderdi.
İçin için ağlıyor amına koyayım.
Dedi ki tamam Adil'de sorun yok, iyileşti, merak etmeyin ben
Ben diyor ki Adile diyor ben bunu diyor nasıl yaptım diyor.
Ben senin ananı sikerim bak.
de dedi, gönderdi.
Annem karışma orospu
Adam
Oğlum bak annenlik bir şey yok, beni
çocuğu. Tamam.
lan gönderdik yok annen geldi seni son bir kez görmek için.
sinirlendireceksin en sonunda.
O esnada korsanlar geldi. Doktor babası derken
Annem hiç gelmesin kardeşim. Bak ben kendimi siktirdim, iyileştim.
ölecek. Tamam oğlum gitti işte.
Ölmüyorum.
Niye siktirdin?
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Neden siktirdin peki?
Tamam siktirdim işte.
Neden ama?
Nasıl ne?
Tamam gitti oğlum işte amına koyayım.
Neden, sebebini söyle.
Annen do babası diyor
Öyle ya. Siktim onu sikerim abi.
<laughs> Sebebini söyle.
ki oğlum bak babası çok düzgün adam ya. Diyor ki diyor çocuğuna böyle bir şey yapacağız diyor annesi görmesin diyor. Yazıktır diyor.
Evet.
Yine koyuyor jete gönderiyor. Annen geldi köfteyi getirdi ağladı başında dua okudu Yasin Tebareke'yi okudu.
Ya siktirin gidin oğlum.
O esnada korsanlar geldi. Sen atıldın hemen tık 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 korsanlar seni bir güzel sikti.
Korsanları ayaklarına sen böyle yaptın, böyle bak. Bana gelin bana. Bana gelin bana dedin. Adamlar geldi de senin şifan onlarda değilmiş meğerse işte.
Tamam. Olsun.
Neyse korsanlar da sevindi.
İyileştiremediler maalesef.
Onlar da yazık amına koyayım. Bir de kanka Somali'den gelmişler ama.
Psikolojik destek almam lazım o saatten sonra.
Aynen aynen.